<laughs> Hadi başlayalım. Ee, pandemi günlerim nasıl geçti? Evdeydim herkes gibi. Ben de e, yemek yapmayı öğrendim. Güzel güzel elmalı tart yaptım bolca. Ee, onun haricinde online dersler yaptım tabii. Aslında bakarsan normalden çok daha fazla yoruldum diyebilirim. E, çünkü e, normalde dışarı çıktığımızda işte yolda bir zaman geçiyor, bir yerden bir yere gidiyoruz. Gün daha e, aktif oluyor ve bir sonraki şeyi düşünüyorsun ama evdeyken bir sonraki şey çok yok. O yüzden e, o daha değişik bir yorgunluk veriyor insana bence. Çünkü yapacak da bir sürü şey var. Ee, bir noktada gerçekten hani toplanacak hiçbir yer kalmamıştı. İşte başkalarına verilecek hiçbir kıyafet kalmamıştı. Bütün mutfak dolapları, buzdolabı, her şey tertemizdi. Bütün ayakkabılar düzenliydi. Ee, orada mesela şey bir boşluğa düştüm o noktada <laughs> gerçekten ne yapacağım diye. Onun haricinde bol bol dediğim gibi online dersler, canlı yayınlar, sohbetler e, ve yemekler yaptım. <laughs> Ee, bu süreçte yaptığım canlı yayınlarda da e, genelde işte kişisel gelişim üzerine, N L P üzerine, e, arkadaşlarımla, dostlarımla canlı yayınlar yaptım Instagram üzerinden ve oralarda gerçekten bir yolculuğa çıkabildim. Çünkü normalde çalışmaya devam ettiğim için online dersler e, yüzünden bir yoğunluğum vardı. Çok fazla içe dönememiştim. Ama aslında arka planda bir şeyler akıyordu. Ve bir arkadaşımla olan sohbetimizde dedi ki bu dönemde herkes en çok hangi konuda zorlanıyorsa onu öğrenecek dedi. Ve gerçekten şöyle bir düşündüm. Gerçekten en zorlandığım konulardan biri yemekti. Yani yemek yapmayı hiç sevmiyorum ve ilgilenmiyorum. Hani bir şekilde doyuyorum ve e, idare edebiliyorum kendimi. Sevdiğim birkaç yemek var. Onlarla geçinip gidiyordum ama e, elmalı tart çok seviyorum ve hep yediğim bir kafe vardı. E, orası kapanınca elmalı tart yapmak zorunda kaldım mesela. Hani bu en basitinden girersek böyle ama başka gerçekten e, bana zor gelen çok fazla şeyi şeyle baş etmeyi öğrendim diyebilirim. En basiti işte kaygılar, endişeler, ne yapacağız, ne edeceğiz e, kısmını bir süre sonra halletmiş olmak insana gerçekten değişik bir güç veriyor. E, tabii önümüzdeki günlerde neler yaşayacağız bilmiyoruz. Hala devam ediyor sonuçta belirsizlik ama e, şimdilik biraz iyi geçirdim diye düşünüyorum bugünleri kendi adıma. Pandemi sürecinde tabii eve, e, hepimiz evlere kapandık ve hareketsiz kaldık. E, o yüzden e, bağışıklık sistemini en çok e, tetikleyen, e, besleyen şey hareket etmek, canlı olmak, e, kan dolaşımımızın hızlanması, hormonlarımızın çalışması. Bu tarz zaten bu dönem boyunca bol bol dinlediğimiz ve bildiğimiz üzere bu tarz şeyler ve ne kadar hareketsizsek, ne kadar dışarıya açık değilsek, kapalıysak o kadar aslında zayıflıyor bağışıklığımız da.
E, bu sebeple yogaya biraz daha fazla ilgi oldu. Çünkü evde yapılabilecek e, diğer aktivitelere göre yoga biraz daha güvenli diye düşünüyorum ben. Tabii ki hocasına bağlı ama e, en azından aradan seçip e, hoşlandıklarınızı yapabiliyorsunuz veya biraz daha ilerletmeye çalışabiliyorsunuz zamanla. Üzerinde çalışabiliyorsunuz pozların. E tabii nefesler de var. Aynı zamanda o kaygıyı azaltan e, bir e, sistem zaten yoga, huzur veren ve e, insanı rahatlatan bir sistem. O yüzden e, yoga gerçekten çok fazla insanın tercihi oldu diye düşünüyorum. Hem canlı yayınlarda hem daha sonra devam eden online derslerde ilgi gerçekten oldukça büyüktü. E, ve mutlaka tabii ki hareket etmemiz lazım. Çünkü e, oturmak hiçbirimiz için atalet, e, hem ruhsal açıdan hem fiziksel açıdan hem zihinsel açıdan bizi besleyen bir şey değil. E, o yüzden e, mutlaka yapılması gerekiyor evde. Spor veya yoga. Bu dönemde yogaya yeni başlayanlar oldu benimle de. Ee, hatta yeni başlayanlar için özel birazcık daha e, giriş seviyesi, temel seviye dersler de yaptım. Ve oralardan da çok ilgi oldu. Aslında insanlar için de bir fırsat oldu. Yani bu dönemle ilgili fırsat kelimesini kullanmak istemiyorum ama vakitleri oldu. Ne zamandır denemek istedikleri şey ayaklarına geldi aslında. Çünkü e, işte bu online dünyanın bir artısı buydu. Çünkü dışarıda arayıp da bulamayacağımız pek çok şeye sadece telefonumuzla ulaşabildik bu dönemde ve e, pek çok insan yogayı merak edip işte hangi stüdyoya gideceğini bilmeyen, nasıl tarz yoga yapacağını e, kestiremeyen pek çok insan bir anda çok geniş bir yelpazede bilgiye e, ulaşabilir oldu ve aralardan seçebildiler. O yüzden e, doğru hocayı bulana kadar hani nerelerden geçtiler bilmiyorum ama en azından yogaya ilk adımı attılar ve gayet devam edenleri var, çok mutlu olanları var. İşte bu dönemde sizler iyi ki vardınız diye zaten çok fazla mesajlar geliyor. İşte moral oldunuz, e, pandeminin en iyi yanı buydu gibi söyleyenler de oluyor. Mutlaka insanlara iyi gelmiştir diye düşünüyorum ben de yoga. Şimdi şöyle bir şey oldu. Sosyal medyada yoga zaten son dönemde oldukça popülerdi. Ee, ama benim de dikkat ettim. Şimdi ben çok fazla post çekip koymayı sevmiyorum. Çünkü ben zaten bütün gün yoga yapıyorum. Ve bir yerden sonra şimdi on sekiz senedir hocayım. Hani sürekli post koymak, sürekli bir şeyi ispat ediyormuş gibi olmaya çalışmak bana benim içimi rahat ettirmiyordu. Hatta şey diyordum yani işte borsacı biri bütün gün ekranı mı koyuyor veya işte mimar bütün gün yaptığı çizimleri mi koyuyor? Biz yogacı olarak neden sürekli post koymak zorundayız diye bir düşüncem vardı açıkçası. Ve çok da hoşlanmıyordum e, sosyal medyada çok fazla yoga, yoga, yoga şeklinde gözükmekten. Sonuçta ben biliyorum yoga yaptığımı, insanlar da, öğrencilerim de biliyor ve Bir şekilde çok fazla e, orada olmak istemiyordum. Ama diğer yandan da gördüğüm şey işte çok fazla e, hoca olan veya kendisinin hoca olduğunu iddia eden e, ama maalesef doğru bilgi paylaşmayan insanlar da var. Bu her dalda var zaten. Kişisel gelişimde var, diyet konularında var, e, sağlık konularında maalesef var. Ehliyeti olmayan insanların da çok fazla e, takipçiler satın alarak kendilerini bu işi biliyormuş gibi lanse ettiği bir ortama dönüştüğü için de sosyal medya gerçekten aslında çok da barışık olduğum bir konu değildi. Ee, genelde kedi köpek <laughs> paylaşıyordum zaten, beni takip edenler bilirler. Arada da bir iki tane yoga pozu ve işte boğazdan yürüyüş manzaraları şeklinde gidiyordu. Pandemi sürecinde canlı yayınlar olunca biraz daha her şey e, sanki biraz daha gerçeğe yaklaştı gibi düşünüyorum ben. Çünkü e, orada görsellerde, işte altına yazılan alıntı metinlerde bir şeyler anlatan insanların hiçbiri canlı yayınlarda yoklardı. E, canlı olarak birilerine bir şeyler anlatabilecek çünkü bilgileri olmadığı için genelde. Veya işte bakıyorsunuz yetmiş bin takipçisi var bir yoga hocası, işte bir canlı yayın yapıyor, on kişi izliyor. Onlar da tabii yapmamaya başladılar o canlı yayınları. Çünkü biraz daha gerçekler ortaya çıktı diye düşünüyorum. Söyleyecek bir şeyi gerçekten olanlar onları söyledi ama olmayanların da e, olmadığı ortaya çıktı. O yüzden orada bir ayrışma oldu diye düşünüyorum. E, güzel de bir ayrışma olduğunu düşünüyorum. E, kendi adıma ben mutlu oldum. En azından paylaşacak çok şeylerim varmış. Bu kadar konuşmalar e, yapabildik arkadaşlarımla ve birçok insanla da paylaştık, takip ettiler canlı olarak. E, gerçekten güzel geçti. E, sonuçta dediğim gibi herkese açık bir mecra, her türlü bilgi var. Önemli olan doğrusunu seçmek. Herkesin her şeyinde bir alıcısı var sonuçta. Evet, sonuçta hepimiz evlerde çalışmaya başladığımız için evde de sürekli oturmak ve ekrana bakmak gibi bir durum oluştu ve gerçekten çok ağrıları olan insanlar var. Tabii ofis zamanında da ekrana baktıkları için ağrıları vardı. Genelde boyun ve sırt ve omuz bölgelerinde. Bunlar için bence her sabah zaten kalkınca boynumuzu bir güzel ısıtmamız gerekiyor. Yavaşça, bol nefesle. En azından üç nefes alıp bir öne, arkaya, yanlara e, çevirerek ve yatırarak ve çok ufak daire çizerek. Tabii ki yine e, kimsenin özelinde konuşamam çünkü boynunda fıtık olan olabilir, sakatlığı olan olabilir. Herkesin kendini kollayarak bunları yapması lazım. Isınma hareketi de dahil olmak üzere e, dikkatli olmak gerekiyor. Ama e, omuzları ısıtmak, boynu ısıtmak, sırtı bir açmak, omuzları güzelce açmak her zaman için gün boyunca. Bir kendimize dik durmayı hatırlatmak, özellikle belimize çok yüklenmemek, belki kalçamızın altına ufak bir yastık koymak, kendimizi konforlu tutacak şekilde davranmak tabii ki önemli. Ve pek çok e, internete girdiğinizde de ofiste yoga diye girdiğinizde mutlaka görürsünüz zaten. Aynı zamanda ısınma hareketlerinde e, çok fazla yardımcı olan hareket var bu ağrılar için.
Ee, kısa tavsiye olarak yoga ile ilgili mutlaka içinde nefes olan bir tavsiye veririm. En başta bir sakinlememiz gerekiyor çünkü biraz gevşememiz ve kendimize dönmemiz. Ee, benim her zaman söylediğim şey kendi varlığının farkına varmak. Ee, o yüzden bir sakince oturup dışarıdan kendimizi görmeye çalışmak ve birazcık etrafı durdurmak, sadece kendimizle ilgilenmek, zihnimizden neler geçiyor bir bakıp e, kalbe dönmek ve e, üç nefesle beraber sadece rahatlamak, duyularımızı olabildiğince yine aynı şekilde kendimize yönlendirmek en etkili kısmı. Zaten yoganın amacı da meditasyon. O yüzden e, hareketleri yapsak da yapmasak da bir nefese odaklanıp kendimizle baş başa olmak ve e, şefkatle ve sevgiyle, ben hep bunu söylüyorum. Bence her şeyin başı bu. Ne yapıyorsak da onunla beraber, onun içeriğiyle beraber yapmamız gerekiyor. Yoga da yapıyorsak aynı şekilde. İşte sonuçta ben esnek değilim, güçsüzüm, işte onlar şöyle böyle diye yoga yapmaya çalışmanın hiç kimseye hiçbir faydası yok. Çünkü amacı o değil. Yoganın amacı hep kendimizle buluşmak, kendimizle bir olmak. O yüzden kendi merkezimizde olmak. O yüzden olabildiğince kendimizle bence barışarak, kendimizi severek, şefkatle olduğumuz halimizde kabul ederek o gün canımız ne yapmak istiyorsa zaten fiziksel beden bize o sinyali verecektir. Neresi ağrıyor, ne oluyor, ne bitiyor. Onların üzerine kısa egzersizler yapılabilir. İncitmeden kendimizi yine dediğim gibi önce ısınarak sonra birazcık açarak, güzelce esneterek yapabiliriz. Yoganın ruhumuza faydası ne olabilir? Ee, tabii ki çok faydası olur ama ruha ulaşmak o kadar kolay bir şey değil. Biz sonuçta yoga yaparken daha çok fiziksel beden üzerinden zihne odaklanarak ve zihni fiziksel bedene odaklayarak böyle bir şekilde ikisinin arasında bir e, senkron tutturarak nefesle beraber e, ilerliyoruz ve ders bittiğinde o ruhsal rahatlamayı, o huzuru buluyoruz. Yoksa üçünü aynı anda bulma gibi bir şansımız yok. Zaten ruhun nerede olduğunu e, hiçbirimiz çok bilmiyoruz. Nasıl ulaşılabileceğini de çok bilmiyoruz. Sadece o bir his. Ee, daha çok nefes aslında özümüzle bağımızı kurabilmemiz için elimizde olan güzel bir e, araç ve burada işte hareketleri yaparken, pozlara e, yaparken genelde hizalara dikkat ettiğimizde zihni tamamen bedene yönlendirmiş oluyoruz ve o anda anda kalıyoruz. Hocayı dinliyoruz. Eğer yapabiliyorsak tabii bunları, zihin bir yerlere uçup gitmiyorsa. Ve nefesle pozlara girişler, çıkışlar, o akış ve zamanla yaptıkça gelen ustalık, e, bu çok önemli. Çünkü bir kez yoga yapıp kimse öyle bir şey pek hissetmeyebilir. Ay ne kadar iyi geldi, şahane, ama biraz ustalaşmak gerekiyor. Ustalaşabilmek için de biraz disiplin ve süreklilik gerekiyor. Ne kadar sürekli, düzenli ve disiplinli ve dikkatli yaparsak O zaman o ruhun işte faydalanma kısmı gerçek oluyor. Zaten o dinginlik içeriden dışarıya yansımaya başlıyor ve herkes de size soruyor, sen ne yapıyorsun, sana bir şeyler olmuş, bir rahatlamışsın, güzelleşmişsin diye. Mutlaka dışa yansıyor. Zaten o sakinlik, kabulde olmanın verdiği sakinlik, e, insanı tamamen değiştiren bir şey. Bence bu çok güzel bir soru. Yogayı matın dışına nasıl taşırız? Çünkü aslında bütün olay bu. E, yoga sadece o matla sınırlı bir şey değil ve bir saatle sınırlı bir şey değil veya bir buçuk saatle. E, bütün hayatımızı etkileyen bir şey ve matın dışındaki yoga asıl yoga. E, ve ben onu bazen diyorum, aslında matın üzerinde hiç yoga yapmayıp normal hayatında yoga yapan çok insan var. Çünkü bu bir yaşam tarzı. E, paylaşmak, e, özellikle verici olmak ve yoganın daha önce de bahsettiğim gibi birçok kuralı var aslında, prensipleri var. Çok da ciddi prensipler ama e, bu prensiplerden sadece bir tanesi pozlarla ilgili, bir tanesi nefesler üzerine. Ama bunun dışında kalan ciddi bir ahlaki felsefesi, öğretisi var ve bu yüzden de işte kimseye zarar vermemek, yalan söylememek, temiz e, yaşamak, temiz düşünmek, e, enerjimizi doğru şeyler için kullanmak, pek çok e, özelliği var ve bunları matın dışında da yaptığımızda aslında biz yoga yapıyor oluyoruz. E, sadece üzerinde yaptığımız hareketler dediğim gibi sadece küçük bir bölümünü içeriyor. Orada ne kadar mükemmel olduğunuz e, asla sizin çok iyi bir e, yogacı diyeceğim ama yogini deniliyor veya yoga yapan kişi yogi de diyorlar, olduğunuzu göstermiyor. Dediğim gibi belki e, önceden anatomik olarak bedeniniz çok uygundur veya aldığınız belli spor, spor eğitimleri vardır. E, aerobikçisinizdir. O yüzden çok iyi yapabiliyorsunuzdur pozları. Ellerinizin üzerinde duruyorsunuzdur. İşte karnınız çok güçlüdür, omuzlarınız güçlüdür, dengeniz şahanedir. Ama bu sizin iyi bir yoga hocası veya iyi yoga yapan biri olduğunuzu kesinlikle göstermez. Çünkü yoga yolunda asıl önemli olan şey dediğim gibi dürüst olmak ve bu tarzda pek çok erdeme sahip olmak ve bunları paylaşmak, verici olmak dediğim gibi gibi çok daha fazla şeyler var. Bu dönemde bence pandemi döneminde zaten biraz birbirimize destek olmayı, birbirimize yardımcı olmayı da öğrendik diye düşünüyorum. Özellikle insanlar kendi yeteneklerini keşfettiler ve bizim varoluşumuzun ifadesi aslında yeteneklerimiz. Hep diyorum işte kendi varlığının farkına varmak. Biz o yeteneklerimizle kendi varlığımızı dışarıya yansıtıyoruz ve herkes bir şekilde bir yeteneğini aslında ortaya çıkardı. Ee, dediğim gibi işte çoğumuz yemek yapma yeteneğimizi keşfettik. Bazılarımız temizlik yapma, bazılarımız başkalarıyla bir şeyler paylaşma, canlı yayın yapmak da bir yetenek. Gerçekten hepimizin farklı farklı yetenekleri var ve onları paylaştıkça hem biz artıyoruz hem de başkaları faydalanmış oluyor. Bunlar doğuştan bize verilmiş şeyler zaten, niye kullanmayalım? Ee, bu şekilde yogada da işte yapıp kendine döndükçe kendi yeteneklerini de fark etmeye başlıyorsun zaten.
E, kendinle bir olup merkezinde kaldığında kendine ilgili çok fazla şeyi e, farkına varıyorsun. Zaten farkındalık dediğimiz e, konu da yoganın çok içinde olan bir konu. O yüzden hepsi bir arada gelişiyor ve e, yoganın dışında yapabileceğimiz en güzel şey dediğim gibi bunları paylaşmak ve arttırmak.
Nefis bir cevap. Son sorum Muz. Ee, e, yakında Neo Skola'da ilk dersiniz e, çıkacak. E, size bu derslerle tanışacak insanlara ne söylemek istersiniz? Ne bekleyebilirler dersinizden?
Hepsini izleyin. <laughs> Evet, yakında Neo Skola'da derslerimiz başlıyor. Hem yoga yapacağız zaten fiziksel olarak ve gayet detaylı pozların hepsinin içine gireceğiz, anlatacağım. Bir pozdan başka hangi pozlara geçebiliriz? Benim en sevdiğim kısmı o, çünkü akış oluşturabilecekler izleyenler kendi başlarına. O gün belki işte masa duruşundayken farklı bir şey yapacaklar. Ertesi gün aa şimdi de bunu yapabilirim. Aynı duruştan çünkü pek çok kanala girebiliyoruz. Geçişler var. E, püf noktalar var. Neleri yanlış yapabilirler, onlara dikkat etmeleriyle ilgili gerçekten e, aslında bence manuel gibi bir şey e, çektik, hazırladık izleyenler için. Özellikle yoga e, fiziksel olarak yapmak isteyenler için. E, çok faydalanacaklarını düşünüyorum. Ayrıca anlatım kısmında da yine bilmedikleri çok şey var. Yoga ile ilgili insanların ve zaten her zaman e, sorular soruyorlar, kitaplar soruyorlar. E, çünkü havada kalıyor bazen yoga dediğimizde hep görsel şeylere kayıyor zihin ama bunun felsefesiyle ilgili elimden geldiğince kısa kısa anlattım konuları. Umarım herkesin de hoşuna gider. E, gerçekten faydalanacaklarını ve değişik bir açıdan yogaya bakabileceklerini düşünüyorum eğitimi aldıktan sonra.